Bir kez daha hoş geldiniz. Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında yaşanacak. Bizler yerimizi aldık. Çekilişlerimizi her zaman canlı ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri de şans merkezimizde bizimle birlikteler. Takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri sizlere aktaracağım. Az sonra Çılgın Sayısal Loto'nun devreden çılgın ikramiyesini de sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak isteriz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, biraz önce de belirttiğim gibi bizler çekilişlerimizi her zaman canlı ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz tarafından makinemiz ve şu anda tüplerde yerini alan toplarımız kontrol edilmiş durumda. Çekilişlerimiz şeffaf bir şekilde el değmeden yapılmaktadır. Az sonra canlı yayında 6 artı joker 7 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. Çılgın Sayısal Loto'da devreden çılgın ikramiye 94 milyon 362 bin 152 TL olacak. Bu akşam tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekilişimiz başlasın. Toplar kürenin içerisinde yerini aldı. Çekilişin tüm ayrıntıları, tüm adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Çekilen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Saatler 21.32'yi gösterirken makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında başladı efendim. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 6. Hemen ikinci şanslı numara için makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. 94 milyon 362 bin 152 TL.
Ve ikinci şanslı numara 81. Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. Çılgın Sayısal Loto yenilendi. Kategoriler arttı, ikramiyeler katlandı. 5 artı 1 kategorisi eklendi. 5 artı 1, 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve üçüncü şanslı numara 63. Dördüncü şanslı numara için makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. 94 milyon 362 bin 152 TL. Ve bu büyük ikramiyeyi kazanabilmek için 6 bilmeniz gerekiyor. Makinemiz şimdi bizlere dördüncü şanslı numarayı söyleyecek. 7. 7 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara oldu. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayında. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı devam ediyor. Ve beşinci şanslı numara 83. Ve sırada altıncı şanslı numara var. 94 milyon 362 bin 152 TL. Çılgın Sayısal Loto'da devreden çılgın ikramiye. 41. 41 makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara oldu. Ve sıra Joker numarada. Makinemiz çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam için toplarını son kez karıştırıyor. Ve Joker de bu akşam 18 oldu. Evet, 6 artı Joker. 7 şanslı numarayı sizler için makinemiz belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. 6, 7, 41, 63, 81, 83, Joker'de 18. Evet, 6 artı Joker. 7 şanslı numara şu anda sizlerin de ekranlarında gördüğünüz gibi 94 milyon 362 bin 152 TL çılgın sayısal lotoda devreden çılgın ikramiye. Ekranlarınızda göreceksiniz. Çekiliş heyetimizde evrakları ve tutanakları imzalamakta. Onlar da çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, çılgın sayısal loto her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da şans merkezimizde sizlerle olmaya devam edecek canlı yayında. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanı yaşanacak. Sevgili Nilüfer Batur şans merkezinde sizlere eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans hep yanınızda olsun. Hoşçakalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.